Küçük Arı Maya ve Büyük Görev. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte ormanın ortasında küçük bir kovanda yaşayan minik arı Maya, doğayı keşfetmek için sabırsızlanıyordu. Maya diğer arılardan farklıydı. Her soruya bir cevap arıyor, her şeyi öğrenmek istiyordu. Ama bugün hayatını değiştirecek büyük bir görevle karşılaşacağını bilmiyordu. Maya, kovanın bilge arısı Duru'ya yaklaştı ve merakla sordu. "Neden bal yapıyoruz, Duru abla?" Duru gülümseyerek, "Bal sadece bizim besinimiz değil, aynı zamanda doğadaki çiçeklerin ve bitkilerin büyümesi için çok önemli bir işlevi var. Biz çiçeklerden nektar toplarken aynı zamanda polenlerini taşıyarak onların çoğalmasına yardımcı oluyoruz" dedi. Maya bu bilgiyi duyunca heyecanlandı ve gururlandı. Çünkü artık yaptığı işin ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Ertesi gün Maya'nın ilk görevi başlamıştı. Diğer genç arılarla birlikte çiçeklerden nektar toplamak için dışarı çıktı. Maya farklı çiçekleri keşfederken yanlışlıkla bir kelebeğe çarptı. Kelebek, "Merhaba minik arı. Beni çiçek sandığını düşünüyorum. Sanırım ilk görev günün olmalı" diyerek Maya'ya tatlı bir şekilde takıldı. Bu deneyimle Maya, doğanın ne kadar farklı canlılarla dolu olduğunu keşfetti. Görev sırasında aniden bir yağmur başladı. Maya bir yaprağın altına sığındı fakat su damlaları kanatlarını ıslatarak uçmasını zorlaştırdı. Neyse ki yakındaki arkadaşları Maya'ya yardım ederek onu güvenli bir şekilde kovanına geri götürdüler. Maya bu olaydan sonra birlikte çalışmanın ve dayanışmanın önemini anladı. Maya görevinden döndükten sonra öğrendiklerini Duru'ya anlattı. "Biz sadece bal yapmıyoruz. Çiçeklerin büyümesine ve doğanın dengesinin korunmasına yardımcı oluyoruz. Bu çok güzel bir şey" dedi. Duru gülümseyerek Maya'ya sarıldı ve "Evet, sen artık doğanın ne kadar değerli olduğunu bilen küçük bir bilge arısın" dedi. O gün Maya doğanın herkes için bir denge ve işbirliği yeri olduğunu öğrendi. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız keyif almışsınızdır.